O gün Umut'un evde çok huysuzlanması üzerine anne ve babası onu çocuk parkına götürmeye karar verdi. Yaşıtlarıyla oynamanın ona iyi geleceğini düşünmüşlerdi. Fakat parka geldiklerinde Umut diğer çocuklarla ilgilenmeyip yine kendi dünyasında kaldı. Çocukların Umut'u oyunlarına dahil etme çabaları da sonuç vermedi. Oğullarının durumundan endişe eden aile durumu çocuk doktoruna danışmaya karar verdi. Umut'u muayene eden doktor otizm teşhisi koydu. Otizmin günümüzde dünya genelinde her yüz on çocuktan birini etkileyen zihinsel ve gelişimsel bir bozukluk olduğunu, erken teşhis sonrası verilen özel eğitimlerle çocukların sosyal hayata adapte olabildiklerini öğrenen aile, araştırmaları sonucunda Sen Değilim Otizmle Yaşam Merkezi'ni keşfetti. Otizmli çocukların spor, akademi ve sosyal iletişim becerilerini geliştirmek için hazırlanmış eğitim programları ailenin tekrar umutlarını yeşertti. Ona sevgi ve sabırla yaklaşan özel eğitmenleriyle birlikte kısa zamanda gelişim gösteren Umut, bugün artık kendi ayaklarının üzerinde durabilen, arkadaşlarıyla oyun oynamaktan keyif alan mutlu bir çocuk. Bizler Sen Değilim Otizmle Yaşam Merkezi olarak iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü ve Nisan Dünya Otizm Farkındalık Ayı vesilesiyle çocuklarımızdan asla umudumuzu kesmememiz gerektiğini tekrar hatırlatmak istiyoruz.